Meydan Kültür T V'ye eski defterlere hoş geldiniz. Doktor Yüksel Nizamoğlu bizimle birlikte. Hocam siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün Türkiye'nin malum bu global akıntılar içerisindeki yerini konuşacağız. Nedir onlar? Mesela pandemi süreci başladı, işte ekonomik krizler, Ukrayna Savaşı derken Türkiye bütün bu olaylarda bir etkiye girmiş oluyor. Peki bu geçmişte nasıldı? Biraz bunu konuşacağız ve iki önemli örneğimiz var. Bir tanesi bin dokuz yüz yirmi dokuz Büyük Buhran, ekonomik kriz dünyada küresel bir kriz. İkincisi de bin dokuz yüz otuz dokuzla başlayan İkinci Dünya Savaşı ve Türkiye'nin rolü. İsterseniz ilkiyle hemen başlayalım. bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik krizi, global ekonomik krizi nasıl başladı? Türkiye bundan nasıl etkilendi?
Tabii bunun hani genel itibariyle ekonomistlerin, tarihçilerin tespiti şu yönde. yirmi dokuz krizinin temel sebeplerine bakıldığında aslında Birinci Dünya Savaşı yatıyor. Yani Birinci Dünya Savaşı tabii uzun süren bir savaş. Dünyanın ilk defa karşılaştığı, bütün dünyayı etkileyen büyük bir facia diyelim. Tabii savaşın mağlupleri de galipleri de çok ciddi şekilde yıpranıyorlar. Ve savaş sonrasında bir restorasyon dönemi başlıyor. E bunda da savaştan en az yara alarak kurtulan devlet de Amerika Birleşik Devletleri. Ve Amerika yeni dönemde, o restorasyon döneminde finansörlük yapıyor. Fakat tabii bunun da bir noktaya kadar ancak karşılığı var. Avrupa ciddi etkilenmiş, perişan olmuş vaziyette. E tabii o zaman itibariyle bakıldığında daha bu bankacılık sistemlerinin falan tam kurumsallaşmadığını da görüyoruz. Bunların da etkisiyle dünya bin dokuz yüz yirmi dokuz yılı Ekim ayında bir kara perşembe yaşıyor. İşte Wall Street çöküyor, borsalar çöküyor. Çok ciddi değer kayıpları oluyor. Bankalar bunu engellemek için müdahale etmeye çalışıyor. Fakat bu sefer bankalar aynı şekilde etkileniyor. Onlarda da ciddi bir batış gerçekleşiyor. Tabii şirketler zincirleme bir şekilde böyle bir şeyle karşı karşıya kalıyorlar. Ve Amerika'da başlayan bu kriz sadece Avrupa'yı değil, zaten Avrupa'nın savaştan çıkmış bir Avrupa'dan bahsediyoruz. Türkiye'yi de etkiliyor. Sonuç itibariyle baktığımızda o da savaşta, Birinci Dünya Savaşı'nda yer almış, efendim yeniden ortaya çıkmış bir devlet, Cumhuriyet rejimi kurulmuş ve Cumhuriyet rejimi o Birinci Dünya Savaşı felaketinin, Anadolu işgalinin, yıllar boyu devam eden sıkıntıların, facialarını sarmaya çalışıyor. Fakat Türkiye'nin şöyle bir handikapı var. Türkiye bir taraftan savaş ekonomisinin getirdiği sıkıntılarla karşı karşıya ama diğer taraftan da mesela Osmanlı'dan kalan borçları ödemesi gerekiyor. Mesela Lozan'da gümrük tarifesinin yirmi dokuza kadar devam edeceği belirtilmiş. Dolayısıyla kendi gümrük tarifesini bile belirleyemeyen bir devletten bahsediyoruz. E bu arada mübadele gerçekleşmiş, yani vasıflı bir e, kesim Türkiye'yi terk etmiş. Bu arada Yunanistan'dan tabii ki Türkler, Müslüman nüfus gelmiş. Bunların yerleştirilmesi, iskanı gerekiyor. Bunların hepsi çok ciddi şekilde maliyet ve sonuç itibariyle ekonomiyi sarsan durumlar. İşte burada yalnız şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Türkiye bin dokuz yüz yirmi üçten itibaren benimsediği iktisat politikasındaki, bakın Lozan'ın devre arasında, öyle diyorum ben ona. Lozan'a biliyorsunuz Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte ara verildi Lozan görüşmelerine ve Lozan görüşmelerinin devre arasında Türkiye İzmir İktisat Kongresi'ni topladı. İzmir İktisat Kongresi'nin çizdiği portre Türkiye'nin serbest piyasa ekonomisine yakın bir model takip edeceği yönündeydi. Aslında tabii bunun bir manası da aynı zamanda batılı devletlere, yani biz efendim hani bir kurtuluş savaşı kazandık ama gene piyasa ekonomisinden yana şeklinde bir mesaj vermekti. Yola çıkış bu şekilde gerçekleşti. Yani özel sektörü teşvik etmeye çalışıyor Türkiye. Devletçi diyebileceğimiz bir ekonomi söz konusu değil veya çok az minimize edilmiş vaziyette. Asıl itibariyle serbest piyasa ekonomisinden yana bir politika izliyor. Ama para krizlerini nasıl aşacak? Yani nereden para bulacak? Tabii dış borca ihtiyacı var. Dış borcu aldığı mesela iki ülkeyle karşı karşıyayız. Birisi Sovyetler Birliği, birisi İngiltere. Yani ancak o şekilde kaynak bulabilmiş o dönemlerde ve tabii Türkiye işte böyle bir ekonomik olarak yıpranmışlıkla karşı karşıya ve bunların tamiriyle uğraşıyor. Mesela diğer taraftan ne yapmış? Yabancı şirketler, yabancı yatırımlar, bir kısmı onlar millileştirilmiş. Onların tabii ki bedelleri var. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında bir teşviki sanayi kanunu çıkarılıyor. Özel sektör teşvik edilmeye çalışılıyor. Onlara imkanlar sağlanıyor ve gelişmenin, kalkınmanın özel sektör eliyle olması planlanıyor. Fakat işte burada hesapta olmayan şey yirmi dokuz krizi ve bin dokuz yüz yirmi dokuz krizi çıktığında ki Türkiye bakın daha tam anlamıyla dünya piyasalarıyla birlikte hareket eden, hani genel olarak kullanılan bir tabir vardır. Eklemlenmiş bir ekonomi değil ama buna rağmen çok ciddi şekilde etkileniyor. Niye etkileniyor? Çünkü Türkiye'nin satacağı şey belli. Yani Türkiye bir tarım ürünleri satabilir, bir de ham madde satabilir. Tabii ki piyasadaki daralmalar sonucunda bunlara da talep azalıyor ve Türkiye çok ciddi şekilde bir krizle karşı karşıya kalıyor. Şunu ifade etmemiz gerekiyor. Türkiye normalde bir Avrupa'nın ortasında bir ülke olmasa da, bizzat dünya ekonomisinin önde gelen aktörlerinden birisi olmasa da bin dokuz yüz yirmi dokuz krizinden çok ciddi şekilde etkilendi. Ve kriz Türkiye'de hem ekonomik anlamda hem de siyasi anlamda çok önemli gelişmelerin ortaya çıkmasına neden oldu.
Nedir hocam o gelişmeler? İsterseniz oradan devam edelim.
Kriz ekonomik anlamda Türkiye'de şöyle etkiler yaptı. Tabii krizle beraber hani piyasalar aynı şekilde allak bullak oluyor ve Türkiye tedbirler alma ihtiyacı hissediyor ve burada yeni vergiler koyuyor. Yani o buhranın buhran vergisi adıyla mesela bir vergi ihdas ediliyor ve Türkiye daha önce aşar vergisini kaldırmıştı bin dokuz yüz yirmi beş yılında ve bununla köylüyü rahatlatmıştı. Ama bu sefer yeni vergilerin daha çok çalışan kesimin üzerine bina edildiğini görüyoruz. Yani işte işçiler, memurlar çok ciddi şekilde bir dar boğazla karşı karşıya kalıyorlar. Ve Türkiye ekonomik anlamda bir düzenleme yapma ihtiyacı hissediyor, bir sistem arayışı içerisinde. Mesela bin dokuz yüz otuz yılında işte Merkez Bankası kuruluyor. O zamana kadar Osmanlı döneminden gelen, ki o da biliyorsunuz yabancı sermayeli bir bankadır. Osmanlı Devleti'nin Merkez Bankası işlevini Osmanlı Bankası yapmaktaydı. Bu imtiyaz Cumhuriyet İdaresi tarafından da uzatıldı. bin dokuz yüz otuz yılına gelindiğinde ise o bankanın yerini, Osmanlı Bankası'nın yerini bugünkü ifadeyle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası aldı. Hani bağımsız olarak oluşturulmuştur. Bağımsız politikalar benimsemesi istenmiştir ama hani bugün de gördüğümüz gibi ne kadar bağımsız olduğu elbette tartışılır. Burada şunu da söyleyeyim. Hani Merkez Bankası nasıl bir banka? Ortaklık yapısına bakıldığında ki bankalar hani şeffaf bir şekilde bunları ifade etmek zorundalar. Hani izleyicilerimiz de çok rahat bir şekilde ulaşabilir ve ana sayfada görebilir. yüzde elli beşi şu an itibariyle ortaklar itibariyle bakıldığında hazineye ait olan, önemli bir kısmı işte bankalara ait olan bir ortaklık yapısı var ve bir kısmı da doğrudan doğruya işte şirketler, ondan sonra da piyasada işte borsada belli bir hisse sahiplerinin ortaklığını görüyoruz. Sonuç itibariyle Merkez Bankası hazinenin yüzde elli beş, yani büyük çoğunluğunu hazinenin finanse ettiği bir banka olarak karşımıza çıkıyor. Ondan sonra Türkiye'de banknot basma yetkisi tamamen Merkez Bankası tarafından yerine getiriliyor. Bu arada Türkiye ne yapıyor ekonomik anlamda? Tasarruf tedbirlerine başvuruyor. Bu yolları çözüm üretmeye çalışıyor. Bunun yanında Atatürk'ün o dönemde yurt gezisine çıktığını görüyoruz. Çünkü öyle bir şeyle karşılaşıyor ki bakın çok ciddi böyle tepkiler var. Çünkü bir anda ekonomi zaten hani iyi olmayan ekonomi daha da sarsılmış vaziyette ve özellikle suistimaller ortaya çıkıyor. Bununla ilgili Atatürk'e kadar ulaşan şikayetler var ve biliyorsunuz siyasi yansıması, bu sürecin siyasi yansıması Serbest Fırka'nın kurulması olmuştur. Serbest Fırka daha liberal görüşleri benimseyen bir parti, Fethi Bey tarafından, bizzat Atatürk tarafından kurduruluyor. Birkaç aylık bir faaliyeti var. Fakat işte Ağustos'tan Kasım'a kadar devam eden bu süreçte şu ortaya çıkıyor. Bir defa hani Atatürk şunu düşünüyor muhtemelen. Yani biz Türkiye'yi kurtardık, yeni bir rejim kurduk, işte devrimler yapıyoruz. Ekonomik anlamda da belli başarılar elde ettik. Dolayısıyla muhtemelen halkın memnun olduğunu düşünüyor. Fakat yirmi dokuz krizinin de etkisiyle bunun böyle olmadığı ortaya çıkıyor. Ve serbest fırka tahmin edilenin üstünde etkili oluyor. Özellikle batı bölgelerde, yani Ege bölgesi başta olmak üzere ciddi başarı kazanıyor. Fethi Bey'in İzmir mitingi müthiş kalabalık bir miting olarak orada yine karşımıza çıkıyor. Tabii ki o ortaya çıkan şeylerden o hükümetin denetlenmesi anlamında bir parti kurulmasından yanaydı Atatürk ama böyle iktidara talip olacak bir partiyi muhtemelen kendisi de tasarlamıyor. Bunun sonucunda işte hani gericilik falan da iddialarıyla ama asıl itibarıyla Atatürk'ün beklemediği şekilde bir ilgiyle karşılaşması diye yorumlanabilir. Serbest Fırka kendi kendini feshediyor. Ve bakın Serbest Fırka'nın feshedildiği gün Atatürk bir yurt gezisine çıkıyor. Yani günlerce, aylarca devam eden bir Karadeniz bölgesine gidiyor, işte Anadolu'ya gidiyor, Ege'yi geziyor, Adana, Mersin'e kadar gidiyor. Yani Türkiye'nin önemli bir bölümünü geziyor. Ve burada şunu görüyor. Birincisi siyasi anlamda devrimlerin karşılığı olmadığını, tam yerleşmediğini müşahede ediyor. Kendisine karşı büyük bir sevgi var yalnız. Gittiği her yerde mesela tören yapılmasını istemediği halde büyük ilgiyle karşılanıyor. Yani kendisini millet ayrı bir yere koyuyor ama hükümetten çok ciddi şikayet var. Ve gittiği her yerde notlar aldırıyor. Bunlar direkt hemen tabii İsmet Paşa hükümetin başında eleştiri okları genelde ona yöneliyor. Tedbirler bağlamında ona bir takım notlarla, emirlerle onların yerine getirilmesini sağlamaya çalışıyor. Yani bu şekilde halkın nabzını tutması elbette önemli bir gelişme ama şunu görüyor. Yani halkın gerçekten ciddi bir sefaleti var. Devrimler işte farklı bir şekilde adımlar atılmış ama bunların tam anlamıyla bir karşılığı olmamış. Ve bakın bu süreçte yirmi dokuz krizi bütün dünyada devletçiliği tetiklemiştir. Yani devleti daha baskın, daha müdahil hale getirmiştir. Bunu biz en yakın zamanda mesela iki bin sekiz krizinde de gördük.
Yani devletler bir anda temel aktör oldular veya pandemi sürecinde şimdi de benzer şeyleri görüyoruz. İşte burada mesela Amerika'da o zamana kadar bankacılığın belli kriterleri yokken kriterlere kavuşmuştur. Amerika'da ciddi kanunlar çıkarılıp yani devlet bizzat piyasanın içinde belli şekilde müdahale etmeye başlamıştır. Avrupa'da benzeri eğilimler olmuştur. Buna benzer şekilde Türkiye'de aynı yönde bir eğilim gösteriyor. Ve Türkiye'nin geldiği nokta itibariyle ekonomik anlamda yirmi dokuz krizinin bakın yansıması devletçilik politikasının benimsenmesidir. Bunda da tabii Sovyetler Birliği'nin çok ciddi tesiri var. İşte İsmet Paşa'nın bir gezisi de vardır Moskova'ya o dönemlerde. Ve tabii yapılan incelemeler sonucunda şöyle bir noktaya geliniyor. Bizim bir planlı ekonomiye geçmemiz lazım. İki, yirmi üçten yirmi dokuza kadar Türkiye serbest piyasa ağırlıklı bir politika takip etmeye çalıştı ama bunda mesafe alınamadı. Dolayısıyla ikinci olarak devletçilik ağırlıklı bir ekonomi politikası seçilmesi, tercih edilmesi gerekir. Buna kayılıyor. Planlı ekonomiye geçilmesi gerekir. Bu tercih ediliyor ve özel sektörün yapamayacağı büyük yatırımların devlet eliyle yapılması planlanıyor. İşte bu noktada birinci beş yıllık plan gerçekten büyük ölçüde başarılı olmuştur. otuz üçten otuz sekize kadar dokumacılık sektöründe şeker sanayinin kurulması gibi, yine bunun yanında Paşabahçe cam fabrikası gibi, efendim deri sektöründe aynı şekilde önemli adımlar atılmıştır. Fakat ikinci aşamaya gelindiğinde, yani otuz dokuzdan itibaren başlayacak plan ise tatbikata konulamadı. Çünkü zaten İkinci Dünya Savaşı çıktı ve politikalar alt üst oldu. Burada ikinci önemli nokta ise şu, krizin bir de siyasi yansımaları var. Yani sadece ekonomik değil, siyasi yansımaları oldu. Türkiye o zamana kadar hani zaten hani Terakkiperver Fırka'nın kapatılmasından sonra tek parti var, bir serbest fırka deneyimi oldu ama o da başarılı olmadı. İşte bundan sonra Türkiye'nin şöyle bir model seçtiğini görmekteyiz. Parti ile devlet bütünleşti. Yani C H P hem iktidar partisi hem de devletin bütün kademelerini kontrol eden bir yapıya dönüştü. Mesela işte C H P'nin Genel Sekreteri İçişleri Bakanı oldu. E, aynı zamanda Valiler İl Başkanlığı gibi bir konum üstlendiler. Yani bu şekilde bir parti devlet bütünleşmesi de demek ki yirmi dokuz krizinin sonucunda ortaya çıkan önemli bir gelişmedir. Atatürk'ün tespitlerinden birisi devrimlerin halka ulaşmadığı, başarılı olmadığı şeklindeydi. Bunun faturasının kesildiği yerlerden birisi de halk evleri mesela kurulmuştur. Daha önceki Türk yurdu cemiyetlerinin yerine onlar kapatılıyor ve onların yerine halk evleri kuruluyor ve daha merkezi bir yapı ortaya çıkıyor. Yani tamamen bütün işlerin artık Atatürk'te toplandığı, partide toplandığı bir rejim yirmi dokuz krizinin sonrasında ortaya çıkmıştır. Yani toparlayacak olursak yirmi dokuz krizi Türkiye'de hem ekonomik anlamda değişikliğe yol açmış, devletçilik ağırlıklı bir model benimsenmiştir. Serbest piyasa ekonomisi ikinci plana düşmüştür. İkinci önemli gelişmesi ise tek parti rejimi tam anlamıyla kurumsallaşmıştır. Bu da tabii gerçekten çok önemli ama burada sadece Türkiye'ye kesmeyelim faturayı, buna benzer otoriterleşme eğilimleri, hani devletin daha da ön plana çıkması, sadece ekonomide değil diğer alanlarda da otoriterleşmesi mesela Avrupa'da da gerçekleşmiştir ki Hitler'in iktidara gelmesi Almanya'da bu sürecin bir yansımasıdır. İşte zaten güçlenmekte olan İtalya faşizminin zirve yapması yine bu sürecin yansımalarındandır. Ve bakın devlet ağırlıklı kalkınma modelleri o dönemde mesafe alıyor. Mesela Hitler'in ekonomik anlamda biliyorsunuz ciddi başarısı var. Yatırımlar gerçekleşiyor. Diğer taraftan da işsizlik mesela Almanya'da çok ciddi şekilde azalmıştır. Tabi bu da diğer devletleri de benzer şekilde otoriter eğilimlere itiyor. Hem ekonomik anlamda hem siyasi anlamda bu politikalar benimsenir hale geliyor.
Evet hocam, bu büyük buhran dünyada bir anlamda İkinci Dünya Savaşı'nın da önünü açan etkendi aslında. Hani Birinci Dünya Savaşı'ndan hemen sonra böyle bir ekonomik krizin ortaya çıkması ülkeleri dediğiniz gibi değiştirdi. Peki İkinci Dünya Savaşı'na geldiğimizde şimdi ekonomik anlamda baktığımızda Türkiye belki küçük bir aktör o dönem ama İkinci Dünya Savaşı'nda önemli bir aktör. Burada Türkiye nasıl etkilendi, neler yaşandı?
Şimdi zaten yirmi dokuz krizinden sonra Türkiye hani kendine göre bir tedbir aldı. Mesela işte Merkez Bankası'nın kurulduğundan bahsettik. Mesela o dönemde dövizin yakından takibi, Türk lirasının değerini korumak amacıyla Türk parasını koruma kanunu adıyla mesela bir kanun çıkarılmıştır. İşte ciddi şekilde tasarruf tedbirleri teşvik edilmiştir ama sonuçta Türkiye tarım ülkesi ve diğer taraftan da ancak ham madde satabiliyor. Bu şartlarda İkinci Dünya Savaşı başladı. Tabii Türkiye savaşın sonuna kadar tarafsız kalmayı başardı. Çok programda ifade ettiğimiz gibi bu çok büyük bir başarı. Yani en başta İsmet Paşa'nın başarısı olmak üzere. Fakat Türkiye'nin İkinci Dünya Savaşı'nda sınıfta kaldığı alan ekonomik. Türkiye ne yaptı? Savaşa girmedi ama savaş boyunca bin dokuz yüz otuz dokuzdan bin dokuz yüz kırk beşe kadar bir milyon askeri beslemek zorunda kaldı. Şimdi Türkiye hem onun ihtiyaçlarını karşılayacak, bir milyon askerin ihtiyaçlarını karşılayacak. Mesela bütçeye baktığımızda askeri harcamalar bütçenin yüzde ellisini götürüyor. Yani ciddi şekilde bütün ağırlık şeye kaymış vaziyette, e, savunmaya kaymış vaziyette. Böyle bir sıkıntılı tablo söz konusu ve bu sıkıntılı tablo içinde Türkiye şöyle bir şey, bir model seçmek zorunda. Hem askerini besleyecek ama diğer taraftan da halkı da aç bırakmayacak. İşte burada ne yazık ki Türkiye ciddi bir kara borsayla karşı karşıya kalıyor. Ciddi spekülasyonlarla karşı karşıya kalıyor ve ekmek bile bulunamaz hale geliyor. Halbuki Türkiye yani bir sonuç itibariyle tarım ülkesi diye bahsediyoruz. En azından bu yönden bir kriz yaşanmaması lazım. Ama bir milyon erkeğin silah altına alınmasının anlamı bu dönemde tarımda makinelaşmanın da olmadığını düşündüğümüzde bir anda asıl ekilmesi gereken alanları, mesela Trakya bölgesi, Marmara bölgesi, Ege aynı şekilde tarım alanlarının ekilemediğini görüyoruz. Boş kaldığını görüyoruz. Ve bunun yansıması olarak da Türkiye'de buğday rekoltesi sürekli düşüyor. E bir taraftan piyasada ciddi sıkıntılar var ve işte burada devletin bulduğu çözüm Milli Korunma Kanunu diye bir kanun çıkarıyor. Devleti çok daha iktisadi faaliyetlerin içerisine dahil ediyor. Mesela iş yerlerini denetliyor, bizzat kendisi işte el koyabiliyor, onlar da üretim yaptırabiliyor. Ama bütün bunlar yani devlet müdahale ettikçe daha da içinden çıkılamaz bir hal alıyor. Mesela köylünün işte efendim ürününe direkt harmanda el koyma gibi Yani vergi anlamında bu şekildeki tedbirler çok ciddi şekilde sıkıntılara sebep oluyor ve kara borsa, spekülasyon bir türlü bunların önü alınamıyor. Mesela şunun mantıklı bir izahı aslında mümkün değil. Türkiye İkinci Dünya Savaşı'na girmedi. Fakat İkinci Dünya Savaşı'na girmediği halde yapılan çalışmalara göre dünyada enflasyonun, İkinci Dünya Savaşı yılları enflasyonun en yüksek olduğu Türkiye. Bunun tek bir açıklaması var aslında. Ekonomik sıkıntılar, Türkiye'nin henüz belli aşamaları kat edememiş olması, elbette bunlar söylenebilir. Ama bunların yanında diğer önemli bir faktör işte bir türlü önü alınamayan kara borsa ve spekülasyonlar. Şimdi devlet ne yapıyor? İşte Milli Korunma Kanunu'yla bizzat bütün faaliyetleri kontrol etmeye çalışıyor. Başka bulduğu yollardan birisi de işte varlık vergisi kanunu. Zenginden çok daha fazla vergi almak ve bu yolla ne yapıyor? D diye işaretlediği dönmelerden, efendim G diye işaretlediği gayrimüslim azınlıklardan, ondan sonra M diye işaretlediği Müslümanlardan böyle bir şey yapmış. E diye mesela ecnebileri kodlamış ve onlardan vergi almaya çalışıyor. Ve sonuçta en büyük vergi aldığı kesimin de işte gayrimüslimler, ecnebiler grubunda oluştuğunu görmekteyiz. Ve burada enteresan bir şekilde tabi bu insanların büyük çoğunluğu vergilerini ödeyemediler ve vergilerini ödeyemedikleri için de bunların malları apar topar haraç mezat satıldı ve bu şekilde el değiştirdi. El değiştirme işleminde şunu görüyoruz. Mesela kitler devreye giriyor. Kitler, kamu iktisadi teşebbüsleri, bunlar tabii Cumhuriyet, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e kalan bir kısmı var. Cumhuriyet'in ilk yıllarında yine yenileri kuruldu. Ama işte bunların sayıları daha da arttı. Özellikle devletçilik politikasının benimsenmesiyle birlikte bunlar ciddi bir güce dönüştü. Ama bu kitlerin hani diğer en büyük handikapı aynı zamanda insanların böyle farklı şekilde para alma, yani ikinci maaş, üçüncü maaş alma yöntemi. Yani bugün de gördüğümüz şekilde. Diğer yansımalarına baktığımızda vergi anlamında mesela belediyeler aynı şekilde el koymuş ve ciddi bir rant ortaya çıkmış ve bu rant, yani o zenginlik ne yapılmış? El değiştirme gibi bir durum ortaya çıkmış. Ve bakın Türkiye her ne kadar devletçilik politikasını benimsese de yirmi dokuz krizinden sonra İkinci Dünya Savaşı politikalarında şunu görüyoruz. Türkiye hala bir milli burjuvazi yaratmaya çalışıyor. Bir zengin hani Türk sermayedar grubu oluşturmaya çalışıyor ve bunda da varlık vergisini kullanıyor. Ve mesela orada varlık vergisi uygulamalarında bile gördüğümüz tablo İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye'nin krizi neden yönetemediğini ortaya koyuyor. Mesela bazılarına iltimaslar geçilmiş. Efendim işte Lütfi Kırdar vali, doktor, hekimlerden işte daha az mesela vergi almasını sağlamış. C H P kendi içinde işte kayırmalar yapmış. Bunlar bizzat hani teker teker tespit edilebiliyor. Bu da gösteriyor ki aslında adil bir, hani zaten çıkış noktası yanlış, adil bir vergi uygulamasında olmadığı çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. Tabii halk en ciddi şekilde etkileniyor. Şöyle bir amaç karşımıza çıkıyor ilginç bir şekilde. Devlet şuna odaklanmış İkinci Dünya Savaşı yıllarında. Ben şehirdeki nüfusu besleyeyim. Yani gerçekten bu tabii ciddi bir mesele. Hani köylerden tarım ürünleri gelecek ki şehirler beslensin. Fakat burada köylü çok ciddi ihmal edilmiş. Çok ciddi baskıya maruz kalmış. İşte tahsildar ve jandarma baskısına maruz kalmış. Ama kriz iyi yönetilemediğinden ekmek meselesi bile, hani en temel ihtiyaç, Türk milletinin en temel ihtiyacı bile halledilemediği için ekmek karneye bağlanmak zorunda kalmış. O dönemin tablolarında bunu çok net bir şekilde görmekteyiz. Yani sonuç itibariyle Türkiye İkinci Dünya Savaşı yıllarında ekonomik krizi bir türlü yönetemedi. Dışarıya satabildiği işte ancak bor madeni var biliyorsunuz ve Almanlara satıyor bunları. Hatta İngiltere baskı yapıyor Türkiye'ye bunu satmaması için. Türkiye diyor ki İngiltere'ye o zaman diyor sen al diyor. Hani madem Almanlara satmayacağım sen al, ama İngiltere diyor ki ben sömürgelerimden çok daha ucuza elde ediyorum ve Almanya'ya hemen hemen savaş sonuna kadar bor madenini satmaya devam ediyor. Yani doğru dürüst geliri yok Türkiye'nin, böyle problem. İkinci yansıma ise, bunlar anlattığımız ekonomik yansımalardı. İkinci yansıma ise İkinci Dünya Savaşı'nda yaşanan bu tablo aynı zamanda Türkiye'de siyasette de bir dönüşüme yol açtı.
Ben de tam o konuyu soracaktım. Hani hep konuşurken şunu dile getiriyoruz. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra işte dünya değişti, rejimler değişti. Dolayısıyla Türkiye'de çok partili sisteme geçmek durumunda kaldı. Tabii bu batıya yanaşmanın getirisiydi gibi düşünüyoruz ama bir yandan da hani çok partili sisteme geçilse bile Demokrat Parti'nin çok ciddi bir halk desteği alması bahis mevzu. Bu da yine zannediyorum ekonomik göstergelerle ilişkili dediklerinizden öyle anlıyorum. Öyle mi gerçekten?
Tarihte şöyle bir şey vardır. Böyle zaman zaman programlarımızda tarihin genel kavramlarından, teori kısmından da bahsediyoruz. Biz tarihçiler olayları tek bir şeyle açıklamıyoruz. Mesela Türkiye çok partili hayata geçti çünkü Batı bunu istiyordu. Doğru, Batı Türkiye, yani Batı demokrasileri içinde yer almak istiyorsa Türkiye, Batı ittifakında yer almak istiyorsa çok partili hayata geçme bir zorunluluktu. Ama sadece bu değil. Niye? Çünkü içeride patlamak üzere olan bir kitle var. Yani İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda Türkiye tamam savaşa girmedi ama bir milyon insanını silah altına almış. Milletini besleyememiş, ekmek karneye bağlanmış, ciddi sıkıntılar var ve insanlar şunu biliyor. Halktan zorla alınan buğdaylar Eskişehir'de silolara konulmuş ama sistem işlemediği için orada çürütülmüş. Şimdi yani hakikaten çok ağır tablo, ekonomik anlamda çok ağır tablo ve ciddi şekilde C H P'nin rejiminden şikayet var. İşte Atatürk burada ne yapmıştı bin dokuz yüz otuzda, yirmi dokuz krizinde? Hemen serbest fırkayı kurdurmuştu. Yani halkın tepkisini ölçmek, en azından hani durum nedir, memnuniyet, gayrimemnuniyet nedir bunu ölçmek amacıyla böyle bir yola başvurmuştu. İşte İsmet Paşa'nın da bulduğu çözüm dış faktörlerin de etkisiyle, iç ve dış faktörlerin de etkisiyle işte bu şekilde çok partili hayata geçmek oldu. Birleşmiş Milletler'in kuruluşu için Dışişleri Bakanı giderken mesela yapılan bir açıklama vardır. Türkiye işte yakın zamanda çok partili rejime geçecektir şeklinde. Yani Batı'ya da bu mesaj veriliyor. Aynı zamanda iç dinamikler de bu şekilde devreye giriyor. Ve bakın Türkiye İkinci Dünya Savaşı'ndaki yaşanan tablonun sonucu olarak kendisini bir anda çok partili rejimde buldu. Yani bin dokuz yüz kırk altı seçimleri yapılıyor. İşte kırk beşte ilk defa farklı partilerin kurulmasına izin veriliyor ki ilk kurulan parti Milli Kalkınma Partisi'dir. Nuri Demirağ'ın, ama silinip gitmiştir. Onun yerine asıl itibarıyla gene C H P'nin kendi içinden çıkan, dörtlü takviye çıkan Celal Bayar, Adnan Menderes, Refik Koraltan, işte o ekibin Fuat Köprülü dört kişinin kurduğu Demokrat Parti olmuştur. Şimdi burada demek ki artık Türkiye'nin yönetilebilmesi için daha önceki o parti devlet bütünleşmesinden uzaklaşması gerekiyor. İşte hükümetin daha iyi denetlenmesi gerekiyor. İşte yolsuzlukların, kara borsanın önüne geçilmesi gerekiyor. Bu da neyle olabilir? Bu da etkin bir meclis denetimiyle olabilir. Ki bakın aslında C H P İkinci Dünya Savaşı yıllarında Onu yapmaya çalışmıştır. Kendi içinde bir denetleme grubu da kuruyor. Ama onunla falan mesafe alması mümkün değil. Çünkü sonuçta hepsi C H P kimliğini taşıyorlar. Dolayısıyla Türkiye bu şekilde bir sürece geçti. Fakat burada tabii hani şu sorulabilir. Peki gerçekten İsmet Paşa iktidar devredecek miydi? Yani onu planlayarak mı hareket etti? Onu göze aldı mı? Yani şu anlaşılıyor. kırk altı seçimlerinde gerçekten usulsüzlükler var. Ve İsmet Paşa iktidarı kaybetmeye niyeti yok. Yani orada onu hesaplamıyor. Yani bir onu muhtemelen böyle bir muhalefet olsun. Yani Batı demokrasilerinde madem var bizde de olsun tarzında görüyor. O şekilde bir partileşme süreci başlıyor. Çok partili hayat başlıyor. Ama kırk altıdan elliye kadar takip edilen politikalar, yani çok ciddi bir düzelme olmaması, bir türlü işlerin tam anlamıyla rayına girmemesi bin dokuz yüz ellide Türkiye'nin bir beyaz devrim yaşamasına ve C H P'nin yirmi yedi yıllık iktidarının sona ermesine yol açıyor. Şimdi burada toparlayacak olursak ekonomik sonuçları bir yana yirmi dokuz krizi şuna yol açtı. Bir serbest fırka denemesi oldu ama arkasından parti devlet bütünleşmesi oldu. Tek parti rejimi kurumsallaştı. İkinci Dünya Savaşı yıllarının ekonomik problemleri, ekonomik krizi ise şunu tekrarlayalım. Dünyada üç yüz elli, yüzde üç yüz elli zannediyorum ortalama enflasyonla Türkiye İkinci Dünya Savaşı yıllarının en enflasyonist ülkesi. Bunun bir bedeli var. İşte bu bedelde aynı zamanda demokratikleşmeye geçiş oldu. Türkiye çok partili rejime geçti. Yani ekonomik krizler, efendim bu manzaralar sadece ekonomik sonuçlarıyla sınırlı kalmıyor. Mutlaka siyasi sonuçları da ortaya çıkıyor diyebiliriz.
Evet hocam, bugüne dair bir şey de söylemek ister misiniz? Burada da noktalayalım.
Ya bugün için de e, tabii pandemi süreci şu anda bütün dünyayı etkiliyor ve devletler gene bu süreçte çok aktifler.
Hı hı.
Yani özel sektör yerine onlar gene ön plana geçtiler. Çünkü ticari faaliyetler sınırlandı, ekonomik faaliyetlerde ciddi durağanlıklar yaşandı. Bunların çok ağır bedelleri var. Bunun şöyle yansımaları olabilir. Bazı ülkelerde, bazı rejimlerde demokratikleşme zorlanabilir. Yani bu süreci kötü yöneten totaliter rejimler ciddi tehlikelerle karşı karşıya kalabilir ve bir dönüşüm yaşayabilir. Ama diğer taraftan da bazı rejimler de bizim hani yirmi dokuz krizinde gördüğümüz gibi bunu daha otoriterleşme için bir fırsata dönüştürebilir. Ha, Türkiye burada nerede kalıyor? Türkiye normal şartlarda hani şu ana kadar Türkiye'nin pandemi sürecini çok iyi bir şekilde yönettiğini söylemek mümkün değil. Ve şu anda ciddi yansımalar, çünkü bu en son Ukrayna Savaşı ile beraber büyük bir dünya krizine dönüştü ve Türkiye şu anda en başarısız ülkelerden birisi olarak gözüküyor. Ha, normal şartlarda bakıldığında yani Türkiye'de bunun mutlaka siyasi yansımaların olması gerekir. Yani bunun anlamı sonuç olarak bir iktidar değişikliğinin olma ihtimali yüzde yüze yakındır. Ama Türkiye sosyolojisi bizi daha önce yanılttı. Yani daha önceki gördüğümüz örnekler, son efendim iki bin on dört iki bin on beş örnekleri hakikaten çok farklı tablolar ortaya çıkardı. Onun için burada eğer süreç iyi yönetilemezse belki de daha otoriter bir rejimle bile Türkiye'nin karşı karşıya kalma ihtimali olduğunu düşünüyorum. Ama genel itibarıyla normal şartlara düşünüldüğünde hani Türkiye sosyolojisi önceki yanıltma payı bir tarafa, Türkiye'de mutlaka bir iktidar değişikliği, hatta iktidar değişikliğinden de öte ciddi bir demokratikleşme olması kaçınılmaz olarak gözüküyor.
Evet hocam, çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Bugün bin dokuz yüz yirmi dokuz ve otuz dokuzda Türkiye'yi konuştuk. Ekonomik krizlerin Türkiye'ye ve rejime etkilerini konuştuk. Önümüzdeki hafta yine görüşmek üzere. İzleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.